Yaş ilerledikçe bedenimizde pek çok değişiklik meydana geliyor ve cinsel işlev de bu değişikliklerden nasibini alabiliyor. Ancak olgun yaşta da cinsel yaşamın yeniden canlanması mümkün. Hepimiz zaman zaman bedenimizin bize verdiği sinyalleri sorgularız. Acaba bu dönemde ben de eskisi kadar aktif olabilir miyim diye. İşin güzel yanı, cinsel yaşamda canlanma sağlamak için pek çok yol var. Burada anlatacağım yöntemler, hem bedeninize hem de ruhunuza hitap ederek yaşam kalitenizi artırabilir. Doğru adımlar atıldığında cinsel işlevin yeniden alevlenmesi, ilişkinize ve kendinize olan güveninizi pekiştirecektir. İlk olarak, beslenme ve düzenli egzersiz konusuna değinmek gerekiyor. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir cinsel yaşamın temelidir. Düzenli fiziksel aktivite, kan dolaşımını hızlandırarak cinsel organlara giden kan akışını artırır. Bu durum, cinsel fonksiyonların daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca, kalp ve damar sağlığınızı koruyan egzersizler, vücudunuzdaki hormonal dengeyi sağlamada da önemli rol oynar. Beslenmede ise antioksidanlar, omega 3 yağ asitleri ve çinko gibi maddeler, hormon üretimini destekleyerek cinsel isteği artırabilir. Örneğin, taze sebze ve meyveler, tam tahıllar, balık ve az yağlı süt ürünleri, hem kalp sağlığını korur hem de cinsel performansı destekler. Bazen küçük bir besin değişikliği hayatınızda büyük farklar yaratabilir. Her gün kısa yürüyüşler yapmak, hafif aerobik egzersizler ya da yoga seansları, bedeninizi ve zihninizi yenilemek için oldukça etkili olabilir. Bu tür aktiviteler, stresi azaltır, özgüveninizi pekiştirir ve cinsel yaşamınızda olumlu etkiler yaratır. Ayrıca, düzenli spor yapmanın beraberinde getirdiği enerji artışı, yaşamın diğer alanlarında da daha aktif olmanızı sağlayarak, kendinizi daha genç ve dinamik hissetmenize yardımcı olur. İkinci yöntem olarak, partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirmeye odaklanabilirsiniz. Cinsel yaşam yalnızca fiziksel temasla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda duygusal bir yakınlık da gerektirir. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmak, beklentilerinizi, arzularınızı ve endişelerinizi paylaşmak, cinsel yaşamınızı olumlu yönde etkiler. Birbirinizi dinlemek, aranızdaki güveni pekiştirir ve cinsel deneyimlerinizi daha keyifli hale getirir. Zaman zaman romantik anlar yaratmak, birlikte yeni deneyimler yaşamak ya da sadece birlikte sakin vakit geçirmek, ilişkinizin dinamiklerini canlandırır. Ufak sürprizler, küçük jestler veya birlikte geçirilen kaliteli zaman, duygusal bağı güçlendirir.
Partnerinizle birlikte farklı aktiviteler planlamak ve hatta cinsel hayatınıza dair yeni deneyimlere açık olmak, bu yaşam alanınızı renklendirmenin en güzel yollarından biridir. Karşılıklı anlayış, sabır ve empati, her iki tarafın da memnuniyetini artırırken, ilişkinizin derinleşmesine katkıda bulunur. Üçüncü olarak, zihinsel ve duygusal sağlığınıza yatırım yapmanın cinsel işlev üzerinde olumlu etkileri olduğunu unutmamak gerekir. Günlük hayatın getirdiği stres, kaygı ve yorgunluk, cinsel isteğin azalmasına yol açabilir. Bu nedenle, meditasyon, nefes egzersizleri ve farkındalık çalışmaları gibi yöntemlerle zihninizi dinlendirmek oldukça faydalıdır. Stres, cinsel enerjiyi tüketen başlıca etkenlerden biridir. Bu nedenle, düzenli olarak zihinsel rahatlama tekniklerine yer vermek, bedeninizin doğal dengesini yeniden bulmasına yardımcı olur. Kendinize zaman ayırarak hobilerle ilgilenmek, doğa yürüyüşlerine çıkmak veya sevdiklerinizle kaliteli vakit geçirmek ruh halinizi iyileştirir. Duygusal açıdan dengeli olmak, cinsel yaşamınıza da yansır. Çünkü cinsel enerji, sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal enerjiden de beslenir. Kendi ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi keşfetmek ve bu yönde adımlar atmak, sizi daha mutlu ve tatmin olmuş bir yaşama yaklaştırır. Ayrıca, bu süreçte, duygularınızı ifade edebilmek için sanat, müzik ya da edebi aktivitelerle uğraşmak, yaşamınıza yeni bir renk katabilir. Dördüncü yöntem ise modern tıbbın sunduğu çözümlerden yararlanmayı düşünmektir. Yaş ilerledikçe, hormonal dengesizlikler, bazı tıbbi durumlar veya kullanılan ilaçların yan etkileri cinsel işlevde aksamalara neden olabilir. Bu noktada, uzman bir doktorla görüşmek, gerekli tetkikleri yaptırmak ve size özel çözümler üzerinde durmak oldukça önemlidir. Doktorunuz, gerektiğinde hormon tedavileri, vitamin takviyeleri ya da doğal bitkisel destekler önerebilir. Ayrıca, modern tedavi yöntemleri ve teknolojik cihazlar, cinsel performansı artırmada etkili olabilir. Örneğin, düşük yoğunluklu lazer tedavileri, elektrik stimülasyonu gibi uygulamalar, bazı kişilerde olumlu sonuçlar verebiliyor. Ancak bu tür tedavilere başlamadan önce, mutlaka uzman bir sağlık profesyoneline danışmanız gerekir. Kişiye özel tıbbi yaklaşımlar, hem fiziksel hem de zihinsel rahatlama sağlayarak yaşam kalitenizi artırır. Tıbbi destek sadece cinsel performansınızı geliştirmekle kalmaz. Aynı zamanda genel sağlığınızı korumanıza da yardımcı olur. Bu nedenle, sağlık kontrollerinizi aksatmadan düzenli olarak yaptırmanız, ilerleyen yaşlarda karşılaşabileceğiniz olası sorunların önüne geçebilir. Yaşınız ne olursa olsun, cinsel yaşamınızda bir canlılık ve yenilik arayışa girmek son derece doğal.
Kendi bedeninizle barışık olmak, onu dinlemek ve anlamaya çalışmak, bu yolculukta en önemli adımlardandır. Ufak değişiklikler ve yeni deneyimler, cinsel yaşamınızda aradığınız canlılığı yeniden getirmenin anahtarı olabilir. Her bireyin bedeni ve ihtiyaçları farklı olduğundan, evrensel bir çözüm yerine, size en uygun olan yöntemleri bulmanız gerekir. Kendinize zaman tanıyın, sabırlı olun ve her adımın sizi daha iyi bir yaşam kalitesine yaklaştırdığını unutmayın. Bu süreçte, bazen deneme yanılma yöntemiyle en doğru yolu bulabilirsiniz. Kendinizi keşfetmekten ve yeni yollar denemekten çekinmeyin. Her yeni adım, yaşamınıza taze bir enerji katacaktır. Bütün bu yöntemler, bir araya geldiğinde cinsel yaşamınızda hem bedeninize hem de ruhunuza iyi gelecektir. Beslenme ve egzersizin yanı sıra, partnerinizle olan samimi iletişim, zihinsel ve duygusal sağlığınıza yönelik çalışmalar ve tıbbi desteklerin birleşimi, size yeni bir enerji kazandırabilir. Zamanın getirdiği olgunluk, yaşamın farklı alanlarında olduğu gibi cinsel yaşamda da yeniliklere kapı aralar. Her yeni deneyim, sizi daha mutlu ve tatmin olmuş bir yaşama bir adım daha yaklaştırır. Bu yeni süreç, aslında hayatın sunduğu bir armağandır. Çünkü her yenilik, bedeninizi ve ruhunuzu besleyerek sizi daha güçlü kılar. Unutmayın ki, cinsel yaşamınızda atacağınız her adım, sadece fiziki bir iyileşme değil, aynı zamanda kendinize duyduğunuz sevgi ve saygının bir ifadesidir. Kendinizi sevin, bedeninizi önemseyin ve bu süreçte kazandığınız deneyimlerin sizi hem duygusal hem de ruhsal olarak destekleyeceğine inanın. Her dönemin kendine özgü güzellikleri vardır ve olgun yaş da yeni başlangıçlara kapı aralar. Farklı yöntemleri bir arada uygulamak, kişisel ihtiyaçlarınıza en uygun çözümleri bulmanıza yardımcı olurken, yaşamın her alanında da daha aktif ve tatmin olmuş bir hale gelmenizi sağlayacaktır. Sonuç olarak, olgun yaşta cinsel işlevin yeniden canlanması yaşam kalitenizi artırmanın önemli bir parçasıdır. Bedeniniz ve ruhunuzla barışık olmak, cinsel yaşamınızda da yeni başlangıçlara olanak tanır. Zaman zaman küçük dokunuşlarla başlayan bu yolculuk, ilerleyen süreçte büyük değişimlere zemin hazırlar. Kendi ihtiyaçlarınızı keşfederken, cinsel hayatınızda kendinizi yeniden bulabilir, yaşama dair yeni bir heyecan yakalayabilirsiniz. Her adımınızın sizi daha iyi bir yaşam kalitesine yaklaştırdığını bilerek, olgun yaşın sunduğu deneyimlerden en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Ne olursa olsun, kendinizi geliştirmek için atacağınız her adım, hayatınıza renk katacak ve sizi daha mutlu bir geleceğe taşıyacaktır.